Bir işin tılsımı var. Biz Susurluk'u seviyoruz. Susurluk'un ekonomisi, Susurluk'un huzuru, Susurluk'un gençlerinin geleceğe umutla bakması bizim için çok önemli. Burada çok farklı çalışmalar yapıyoruz. Balıkesir, Balmek meslek edindirme kurslarımız bizim aslında hobinizi mesleğe dönüştürün diye. Öyle güzel bir şey oldu ki Balmek'te yapılan ürünler, özellikle de el oyaları bizim dünya devlet başkanlarının sipariş verdiği bir şey haline geldi.
Kadın üretimi o kadar önemli ki ayaklarının üzerinde durmuş aydınlık yüz kadınlar aydınlık gençlik yetiştirir. İşte bunu desturla hareket ettik. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum.